Sayın Rektörüm diye başlayacaktım. Ne yazık ki öyle başlayamıyorum. Program yoğunluğu sebebiyle. Sayın Dekanım, saygıdeğer öğretim üyeleri, çok değerli hocalarımız, sevgili dönem arkadaşlarım ve aileleri, 93 ve 2003 mezunu kardeşlerimiz, sevgili öğrenciler ve İTÜ Makine dostları. 79 girişli uçak, genel makine ve sanayi bölümü dönem arkadaşlarım ve diğer dönemlerden 83 mezunları arkadaşlarım adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. 30. yıl mezuniyet törenimize gelerek bizi onurlandırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Buraya 83 mezunları olarak davet edildik. Ama itiraf etmeliyiz ki ben ve arkadaşlarımın çoğu kendimizi 83 mezunu değil 79 girişli olarak tanımlıyoruz. Çünkü bazılarımız 83'te mezun olmayı başarırken çoğumuz 5-6 yılda mezun olabildik. Birkaç defa atılıp 10-15 yılda mezun olanlarımız da epeyce var. Şimdi biraz gerilere gidelim ve 34 yıl önce bizi bir araya getiren kaderin gelişimine tarihsel süreç içerisinde göz atalım. 1979 yılı başlarında henüz lise son sınıftayken hepimiz üniversite tercih formlarımızın en üst sıralarına İTÜ Makine Fakültesi, Uçak Mühendisliği, Genel Makine Mühendisliği ve Sanayi Mühendisliği bölümlerini yazıyorduk. Hasan hocamızın dediği gibi Edebiyat Fakültesini hiçbirimiz yazmamıştık. Kendisi sık sık bize Edebiyat Fakültesinin bizim için daha iyi olacağını hatırlatırdı şakayla karışık. Siz bu matematikle İTÜ Makine'den asla mezun olamazsınız derdi. Kendisine müteşekkiriz. O azimle, o gazla, o inatla Hasan hocamızın bu söylediklerine altında kendimizi ezdirmemek için ekstra çalıştık. Özellikle teşekkür ediyorum Hasan hocamıza. Evet, bizler 79 yılda hepimiz uçak, makine, sanayi gibi tercihlerimizin en üst sırasına yazmıştık. Arkadaşlarımın büyük bir çoğunluğu, %70-80 oranındaki arkadaşımız ilk tercihine girdi. Uçağa giremeyen makineye girdi falan filan. Yani buraya gerçekten çok isteyerek geldik hepimiz.
Evet, kaderimiz devam ediyordu. Bu bölümleri yazıyorduk birbirimizden habersiz. Ayrı mekanlarda, farklı ortamlarda ve aynı günlerde aynı tercihleri yapıyorduk arkadaşlar. Ne tesadüf değil mi? 15 Haziran 79 Cuma sabahı yapılan tek aşamalı sınavda, o zaman adı ÖSS değil, ÜSS, Üniversite Seçme Sınavı. Aynı saatlerde, aynı dakikalarda aynı soruları çözüyorduk ve çözdüğümüz her soru bizi İTÜ Makine 79'da buluşmaya bir adım daha yaklaştırıyordu. 79 Ağustos'unda postacının getirdiği ÜSS zarfından İTÜ Makine Fakültesini kazandınız haberiyle farklı şehirlerde, farklı mekanlarda aynı sevinci ve aynı gururu paylaşıyorduk. Kayıt günleri geldiğinde o yıllarda elektrik ve gemi inşaat öğrencileriyle paylaştığımız bu binanın modern mühendislik okulundan çok klasik felsefe ya da hukuk mektebini çağrıştıran, içindekileri ağır abi olmaya davet eden kasvetli ve loş koridorlarıyla 79 sonbaharının ilk günlerinde tanıştık. Uzunca bir bekleyişin ardından 5 Kasım 1979 Pazartesi günü ilk derse girdiğimizde binde beşlik dilimden İTÜ makineye girmiş olmanın gurur ve onurunu paylaşıyorduk hep birlikte. Öğrenciliğimiz boyunca iyi kötü pek çok şey paylaştık. Derslerde, kantinde ve özellikle yemekhanede. Yemekhane deyince aklımıza ne geliyor? Samsa. Yemekhane deyince aklımıza İTÜ makineye özgü meşhur samsa tatlısı geliyor arkadaşlar. Başka hiçbir yerde yiyemediğimiz samsa tatlısını burada paylaştık diyemeyeceğim, paylaşmadık. Hepimiz çok severek kendimiz yedik. Laboratuvar ve atölyelerde, spor salonunda, futbol sahamızda, stajlarda, kütüphanede, ortak proje çalışmalarında, çevredeki kahvehanelerde özellikle Bridge'çi ve King'çi arkadaşlar burada, Cihangir tarafında. Stajlarda, kütüphanede, ortak proje çalışmaları, çevredeki kahvehanelerde, Atatürk Kültür Merkezi'nde, sabah 9'daki bedava konserlerde Özgür Ersöz'le karnımız guruldarken violonselin ince sesi eşliğinde çok enteresan anılarımız oldu. Taksim'de, Beyoğlu'nda, Maçka'da, Maslak'ta, Taşkışla'da, Beşiktaş'ta, Üsküdar ve Yalova vapurlarında, Abdi İpekçi, Atatürk Öğrenci Sitesi, Kadırga, Hürriyet Ebediye öğrenci yurtlarında, kızlar da sanırım Vezneciler'de kalıyordu. Nerede kaldıklarını bilmiyoruz. Nerede kalıyordunuz kızlar hakikaten? Vezneciler'de. Biz okulda kız tuvaleti olup olmadığını da bilmiyorduk işin ilginç tarafı. Halen de bilmiyoruz. Var mı hocam okulda? Yani öyle bir resim görmedik biz için. Erkekler tuvaletinde de bir resim yok çünkü yani koymaya gerek yoktu bizim zamanımızda.
Artı tuvalete en çok neye giderdik diye geçen düşündüm. En çok su içmeye giderdik. Şişe suyu yoktu o zamanlarda. Tuvalete bir koşu teneffüslerde gidip su içerdik. Öbür teneffüste tuvalet ihtiyacına giderdik. Bayağı yani çeşmeden, tuvaletteki çeşmeden su içerdik. Yanılıyor muyum Erkan Hocam? Evet. Asılan sınav sonuçlarını görmek için, daha neler paylaştık, asılan sınav sonuçlarını görmek için birbirimizi eze eze panoların önüne hep birlikte koştururduk. Geçen arkadaşlarımızla birlikte sevinir, kalan arkadaşlarımız için birlikte üzülürdük. Atılan arkadaşlarımız için de bilmiyorum ne yapardık. Altıncı sınıf, hayır, helva. Altıncı hakkından kalanların durumu tabii bir hayli kötüydü. Bu arada sabah dekanın önünden geçiyordum. Bir de baktım numarası 379 ile başlayan insanların sınav sonuçları asılmış ama aceleden detaylara bakamadım. Törenden sonra gidip kaç aldığınızı görebilirsiniz. Hangi sınavlarda hocam? Termo, döküm tekniği, kaynak tekniği, akışkanlar mekaniği. Akışkanlar mekaniğe bakmaya gerek yok. Yani 3 kişi falan geçiyor. Değil mi? Ama akışkanlar konusunda profesör oldun. 10 üzerinden 9 değil mi? Ben 100 üzerinden 9 aldım ancak işte konuşma falan yapıyoruz. Evet arkadaşlar. <laughs> Okulda ben miydim? Arkadaşlar akşam, şimdi Ertan Özdergiz arkadaşımız çok enteresan bir kişilik. 2 aydır yazışıyoruz, hiç müdahil olmuyor. Dün akşam 6.15'te bir mail atmış. Diyor ki bu tören diyor olmaz, yanlış olmuş diyor. Sadece 83 mezunları diyor slayta girmiş diyor. 79 girişli olup diyor 86-90'da mezun olanlar diyor yok diyor slaytta diyor. Artı diyor 79'a girenlerden 83'te mezun olanlar diploma alabilecek, gerisi diyor gelmese de olur. Ben de şöyle bir şey yazdım. Ertan Özdergiz, üzülerek söylüyorum ki tüm 79 makineler diploma alacak. Sen de dahil maalesef. Slaytlarda hepimiz görüneceğiz. Sen de dahil maalesef. Ertan arkadaşım, biz askerde de arkadaştık. Yani bu şakayı yapmam gerekiyordu. Bütün makine 79'lar adına. Evet arkadaşlar, birçok şey paylaştık ama bir şey paylaşamadık. Mezuniyet sevincimizi birlikte yaşayamadık. Diploma töreni yapılmadı, yıllığımız da olmadı. O yıllarda yıllık ve diploma töreni gibi etkinlikler zaten pek de alışık olduğumuz şeyler değildi. Ne derdik bu tür etkinliklere? Lümpen, proletaryanın etkinlikleri. Evet, bu nedenle biz pek istekli değildik. Öğrenci istekli olmayınca dekanlık da meraklı değildi bize bir şey yapmaya.
Evet, teker teker mezun olduk. Askerlik işlemleri için lazım olur diye öğrenci işlerine uğrayıp aldığımız adına çıkış kağıdı denilen sıradan, kaç gramdı Özgür Ersöz sıradan kağıt? Sıradan 80 gram matbaacıların kullandığı bir A4 kağıda yazılmış mezuniyet belgelerimizle 1983 yazında teker teker bu binadan ayrılmaya başladık. Mezuniyetimizden 4-5 yıl sonra diplomalarımızın hazır olduğunu duyduk. Bir nebze daha gösterişli olduğunu öğrendiğimiz, çerçeveletip duvara falan asarız dediğimiz diplomalarımızı da ne yazık ki farklı zamanlarda, farklı duygularla Maslak Rektörlük binasına giderek yine teker teker aldık. 1979'da hep birlikte sevinçle girdiğimiz İTÜ'ye elimizde diploma, içimizde bir burukluk, yalnız ve biraz da hüzünlü olarak veda ettik. Aradan yıllar geçti, duyduk ki okulda şenlikler düzenlenip 25. ve 40. yıl mezuniyet törenleri falan düzenlenmeye başlanmış. 25 yıl sonra hatırlanacak olmamıza hem çok sevindik hem de çok şaşırdık. Ama biz makine 79'luyuz ya, şanssızlık yakamızı bırakmadı. Tam 25 yıllık olduğumuzda törenlerle düzen değişti. 10. 20. 30. yıl mezunlarına tören yapılmaya başlandı. Biz sürekli mağdurduk. Yani 4 yılda 4 ayrı düzenle okuduk. Mezuniyetten sonra da 2 ayrı düzenle mezun oluyoruz. Ve bu bizim sadece bize özgü bir şey, ilk ve son törenimiz. Diğer dönemler mesela 25-40 olanlar oldu, 10-20-30 olanlar oldu. 79 makina bu okulda tektir. 4 yıl ayrı düzenle okuyan ve mezuniyetten sonra tek tek ilk defa ve son defa okula çağrılan böyle bir ayrıcalığımız var. O yüzden burada hep beraber çok mutluyuz. Şimdi alkış sesleri duyunca aklımıza ne geldi? Rahmetli hocamız Şakşak Hadi'nin günümüz talk show ustalarına taş çıkartan sahne şovlarıyla anlattığı ve bu salonu tamamen doldurduğumuz kimya dersleri, değil mi? Bu kimya derslerini saymazsak öğrencilik yıllarımız dahil belki de en geniş katılımla bir araya geldiğimiz ilk ve son buluşma bugünkü buluşmamız olacaktır arkadaşlar. İlk ve son buluşma. Hatırlar mısınız? Önceki dönemlerden kalan bir makine fakültesi geleneği olarak Şakşak Hadi'yi her dersin başında ve sonunda uzun uzun alkışlar, zevkle ders anlatması için motive ettiğimizi düşünürdük. Şakşak Hadi son dersten çıkarken belki sınavda kolay sorar diye delicesine alkışlamıştık. Ama alkışlarımız sınavda hiçbir işe yaramadı. Hadi hocamızı sınavdan önce kaybettik arkadaşlar. Sınavı başka hocamız yaptı.
Şakşak Hadi'nin vefatıyla birlikte bir İTÜ makina geleneği de son bulmuştu. Biz bir daha hiçbir hocamızı böyle alkışlayamadık. Şakşak Hadi anısına ve alkışlayamadığımız diğer hocaların anısına o yıllardaki gibi coşku dolu bir alkışa ne dersiniz? Alkışlarımız size. 79 girişler iyi ya da kötü. İyi ya da kötü. Ama çok özel bir dönemin mensupları olma ayrıcalığını taşırlar. İTÜ 77 yılda kapanmış, eğitim yapılamamıştı. 78'de tekrar açılan İTÜ'de 77'lerle 78'ler hep birlikte amfileri hınca hınç doldururken biz 79 girişler normale dönmeye başlamış gibi görünen bir dönemin ilk şanslı öğrencileri gibiydik sözde. Öyle dediler bize, siz şanslısınız. 77 ve 78'ler alt alta üst üste siz normale dönen bir dönemin başlangıcısınız dediler okula geldiğimizde. Ama 1968'de başlayan özgürlükçü, idealist öğrenci hareketinin en son temsilcileri oluverdik bir gecede. 12 Eylül 1980 Cuma sabahı askeri araç sesleriyle uyanıp Hasan Mutlucan türküleriyle irkilerek bambaşka bir sürece açtık gözlerimizi. Memleket ve dünya meseleleri üzerinde fazlaca kafa yoran, gelecekle ilgili büyük umutları ve büyük idealleri olan özgürlük ve adalet arayışlarındaki ısrarcı tutumlarıyla yerel ve küresel güç odaklarının sabrını taşıran son damlalar gibiydik adeta. 12 Eylül 1980 Cuma sabahı lineer cebir sınavımız vardı. Üçüncü ve son hakkımız olan sınava girecektik. Giremedik. Sadece lineer cebirden kalma korkumuz değildi ertelenen. Bağımsızlık, özgürlük ve adalet umutlarımız da ertelenmişti. Ugandalı arkadaşımız Sebit Adam dahil pek çoğumuz Selimiye'nin loş koridorlarıyla askere gitmeden tanıştık. Biz askere gitmeden asker bize gelmişti.
Asker gelirken boş gelmemişti. Yanında YÖK diye bir şey getirmişti. YÖK'ün içinden vize diye bir şey çıktı, yoklama diye bir şey çıktı. Tek tip müfredat diye bir şey çıktı. Hepsine sindirte sindirte alıştırdılar. Keyfi YÖK atamalarına karşı çıkan öğretim üyelerimizin istifalarına şahit olduk. 79'dan 83'e üniversitelerin merkezi yönetime bağlı birer yüksek okula dönüştürülme sürecinin her aşamasını adım adım yaşadık. 78 girişlilerin 82'de mezun olabilenleri, 6 Kasım 82'de kurulan ve icraatları 83'te hissedilmeye başlanan YÖK'le tanışmadan mezun olabildiler en azından. 80 girişliler ise darbe öncesi özel üniversiteyi hiç görmediler. 5 Kasım 79'dan 12 Eylül 80'e darbe öncesi özel üniversite, 12 Eylül 80'den 1982'ye Kenan Evren'in bizatihi yönettiği üniversite, 82'de yeni anayasayla düzenlenmiş ve düzeltilmiş üniversite, 83'te YÖK uygulamaları, Makine Fakültesinden uçak ve sanayi bölümlerinin kopartılması, her yıl, her yıl başka bir şey. Bunların hepsini bir arada yaşamış başka bir dönem var mı arkadaşlar? Makina 79 böyle ayrıcalıklı, iyi ya da kötü ayrıcalıklı bir dönemdir. Kendi tercihleriyle girdikleri makine fakültesinden alınarak başka fakültelerin öğrencileri yapılsalar da, mensupları yapılsalar da, bugün 30. yıl makine fakültesi diploması almak üzere uçak ve sanayi bölümü arkadaşlarımız da buradalar. Kendilerini alkışlıyoruz. Uçak ve sanayi bölümü arkadaşlarımız kendi iradelerine saygı duydukları için buradalar. Çünkü onlar işletme fakültesine girmediler, uzay ve uçak bilimleri fakültesine de girmediler. Kendi iradeleri makine fakültesine girdiler. Bir takım güçler onları kendi iradeleri dışında başka yerlere kaydırdı. Onlar kendi iradelerine saygıdan buradalar. Çünkü kendileri hep makine 79'da hissettiler. Gururla taşımaya devam ettikleri makine 79 ruhu için kendilerine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hocalarımızın huzurunda söylüyorum. Bize bu okulda, diğer bazı okullarda öğrencilere verilen gazların hiçbiri verilmedi. Gaz vermeyi bırak, bu matematikle edebiyat fakültesini zor bitirirsiniz falan dendi. İyi ki de öyle dendi. 79'da matematik dahisi zeki çocuklar olarak büyük bir havayla girdiğimiz İTÜ'den 83'ten 90'lı yıllara kadar uzayan bir süreçte burnu sürtülmüş, havası alınmış, mütevazi mühendis çıraklar olarak çıktık. Bu burnu sürtülmüş, havası alınmış, mütevazi mühendis çırak olarak çıkmamızda en büyük katkı sahibi Hasan hocamız burada, kendisine bir alkış rica ediyorum.
Arkadaşlar okula büyük bir havayla girdik işte ilk binlerden bilmem ne. Ama geldiğimizde bizim bildiğimiz matematiğin Hasan hocamızın %1'i olmadığını görünce gerçeğin ne olduğunu anladık. Burnumuz gerçekten sürtüldü. Liseden getirdiğimiz Türkiye'de binde bire gelen matematiğin İTÜ'de hiçbir şey olduğunu görünce evet o zaman mütevazi birer mühendis çırak olarak çıktık. Ondan sonra hiçbir zaman biz İTÜ mezunuyuz falan havasına giremeden halen de arkamızda işte bütün hocalarımızın kitapları arkamızda, her şeye halen bakarak. Halen bakarak yani çünkü o aşırı özgüveni hiçbir zaman kendimizde duymadık. Belki de iyi oldu. Derken bir de baktık 30 yıllık mühendisler oluvermişiz. Ama makine mühendisi miyiz yoksa makine mühendisi miyiz hala anlamış değiliz. Ne dersiniz Hasan Hocam? Makine mühendisi miyiz, makina mühendisi miyiz? Şimdi biz kendimizi makina mühendisi yazıyoruz, okulda öyle yazıyor. Bazı okullarda makine yazıyor, bizim okulda makina yazıyor, bizimki öyle. Bizimki farklı bir şey, makine yazıyor. Biz de gidiyoruz yazı yazarken bilgisayarda makina mühendisi yazıyoruz kendimizi. Haşim Acar makine mühendisi yazıyoruz. Bilgisayar kabul etmiyor. Yazdığımız her makine sözcüğüne makine diyor. Ben de ısrarla düzeltiyorum. Büyük harfle yazıyorum, o zaman kabul ediyor. Bu sefer de hava yapıyorsun, büyük harfle makine yazıyorsun diyorlar. Küçük harfle kabul etmiyor. Yani bu konuya hazır fakülte yönetimi buradayken bir açıklık getirmesini rica ediyoruz hocalarımızdan. Biz ne mühendisiyiz hakikaten? Makina. O zaman hocam Türk Dil Kurumu'yla mı Google'la mı bir şeyle konuşun da biz yazamıyoruz ki yani mesleğimizi yazamıyoruz. Evet. Karmaşa dolu zorlu bir dönemin ağır koşullarına rağmen Makine 79'dan önemli bilim insanları, üst düzey yöneticiler, dernek birlik başkanları ve değerli iş adamları çıktı. Profesörler, doçentler, ilk Türk uydusunu ve ilk insansız Türk hava taşıtını yapanlar. Rüstem Hoca bizim dönemdir ama bugün diğer uzay ve uçak bölümünün organizasyonunda görevli olduğu için gelemedi. Size saygı ve selamlarını iletti arkadaşlar. Kendisi ilk Türk uydusunu ve ilk insansız Türk hava taşıtını yapan 79 makinalı arkadaşımızdır. Amerika ve Avrupa'daki nükleer santralleri yönetenler çıktı. Türk havacılık sektörünün önünü açanlar çıktı. Ve uluslararası büyük grupların üst düzey yöneticisi olanlar çıktı Makine 79'dan. Uçak ve araba fabrikalarında üretim hatları yapanlar, Türkiye'nin bugün dünya liderliğine oynadığı mermer sektörünün gelişimine ışık tutanlar. Hayır, hayır. Ben mermer sektöründe yoğun olarak değilim şu an. Murat Köksal arkadaşımıza bir alkış rica ediyorum.
Yalnız Murat Köksal arkadaşımız mermeri hiç bilmezdi. Mermeri görse mertek sanırdı. Ona mermer işini öğreten Murat Bey'in ve Ercan İldebeli arkadaşlarımız Murat Köksal'ın hocası olarak daha büyük alkış hak ediyorlar. Evet, gerçekten mermer sektörü ve teknolojisiyle birlikte dünyada şampiyon olmaya en yakın olduğumuz bir sektör. Gözden kaçan bir iştir belki ama Taner Hocam sağ olsun o konuda mermer işleme teknoloji konusunda zaman zaman beni buraya davet edip makine öğrencilerine de mermer işleme teknolojileri hakkında bir takım genel kültür fikirleri aktarmaya uğraşıyor. Çünkü makine mühendislerinin madem bir konuda dünya şampiyonu olmaya doğru gidiyoruz, makine mühendislerinin mermer sektörüne girmesi lazım. Biz birkaç makine mühendisiyiz bu sektörde ki gerçekten dünya şampiyonu olabilelim. Biraz da desteğe ihtiyacımız var. Evet, mermer sektörünün gelişimine ışık tutanlar, tasarladıkları makine ve sistemleri dünyanın önde gelen teknoloji ülkelerine ihraç eden yürekli girişimciler çıktı Makine 79'dan. Yazarlar, çevirmenler, Türk Hava Yolları Genel Müdürü ve MÜSİAD Başkanı Makine 79'dan çıktı.
Deveci Şükrü.
Daha da var arkadaşlar. Sayın Başbakanımız hoşlanmayacak ama tüm dünyanın Türk milli içkisi olarak kabul ettiği, diğer milli içkimiz ayranla arası pek iyi olmayan ama cacıkla sık sık buluşan yeni rakı, Tekirdağ rakısı, Altınbaş ve kulüp rakısı gibi milli içkileri yapanlar da Makine 79'dan çıktı. Evet arkadaşlar, bir yanda MÜSİAD, bir yanda rakıcılar. Ve hepsi buradalar. Ne güzel değil mi? Makine 79'dan çok büyük adamlar çıktı arkadaşlar. Google'da THY deve ya da Turkish Airlines Camel yazınca evet çıkan arkadaş. Evet arkadaşlar, olay 2005 yılında seyrediyor muhtemelen. 2006'da seyrediyor. O günlerde tesadüfen Google'a deve ya da camel yazarsanız Makine 79'dan bir adamın resmi çıkıyordu.
Ve ilk onunda çıkıyordu arkadaşlar. İlk onda tamamen ben deve resmi lazım bir yerden bulacağım. 37. sırada bir tane deve çıktı. O ilk 36. Yani Photoshop'ta falan deve resmi çalışmak mümkün değildi. Evet. Şimdi Google'da ilk onun 9'da garanti çıkan haberlere internette tıklanma rekorları kıran, gazetelere manşet olacak kadar önemli adamlar da çıktı Makine 79'dan. Ama hükümet, medya ve biz sadece deveyle ilgilendik. Uçak mühendisliğindeki uluslararası kariyerinden arkadaşımız Airbus'ta kalite müdürüydü. Belki Airbus'ta Türk genel müdür olacaktı. Orada kariyerine ara verip Türkiye'ye geldi. Uluslararası kariyerinden hükümetin başına dert olan RJ serisi uçakların iade sürecinde gecesini gündüzüne katarak memleket çıkarları için fedakarca çalışmasından bu uçakları çok kısa sürede 0 kilometre uçak ayarında yenileyip iade koşullarını öngörülen tarihten önce sağlayarak Türk Hava Yolları'na ve ülkemize milyonlarca dolar kazandırmasından hiç bahseden olmadı. Ben Yılmaz Özdil o günlerde sıkı muhalefet yapıyordu. Kendisine milyonlarca dolardan bahsettim. O milyonlarca dolardansa bir tane deve daha ilginç dedi. Makine 79'dan büyük adamlar çıktı. Çıkmaya da devam edecek. İnşallah belediye başkanları, milletvekilleri, bakanlar ve başbakan da çıkaracağız. Belki yeni anayasayla başkan da çıkartabiliriz. 63 kişilik akil adam kadrosuna girebilecek kadar olmasa da Makine 79'lar hep akıllı ve hep faydalı adamlar oldular. Neredeyse işlerinden bir tek ben adam olamadım. Hiç olmazsa bu işi becerdiği burada bana söz verdiler. Teveccühleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sözlerimi tamamlarken 83 mezunları ve Makine 79'lular olarak bize emeği geçmiş tüm hocalarımıza şükranlarımızı sunuyor. Aramızdan sonsuzluğa uğurladığımız hocalarımızı da rahmetle anıyoruz. Yabancı kontenjanından okula girmiş ama kısa sürede bizden biri olmuş. Hepsine tek tek kısa alkışlar rica ediyorum. Sevbit Adam, Lütfullah Şir Alizade, Ahmet Hüseyin Nejat, Sonya Dabiri, Ahmet Hecart, Sadi Ali, Ahmet Karaşeş, Şerif Bojema, Hüseyin Golahmedi, Sohrab Maliki, Abdüllatif Burkaş, Faris Duvari, Haydar İdris. Bu arada Akbar Şakiri gelecekti, geldi mi? Akbar Şakiri arkadaşımız. Arkadaşlar İran'dan bu davete icabet edip geliyor. Özellikle çok çok teşekkür ederiz.
Buraya üçüncü ayarladı adam geleceğim geleceğim diye. Aşkım orada çalışacağım, aşkım orada çalışacağım.
Evet, gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çeşitli sebeplerden yurt dışında çalıştığı için ya da kendi mücbir sebepleriyle buraya gelemeyen arkadaşlarımıza Makina 79'dan kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Halen sağlık sorunları sebebiyle aramızda olamayan arkadaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Genç yaşlarında bizlere erken veda eden arkadaşlarımızı özlemle anıyor. Öbür tarafta tekrar buluşmak üzere. Şimdilik Allah'tan rahmet diliyoruz. 30 yıl sonra da olsa bize diploma töreni düzenleyen, mezuniyet cübbelerimizi giydiren İTÜ Makine Fakültesi yönetimine çok teşekkür ediyor. Önümüzdeki yıllarda İTÜ Makina Samsa şenliklerinde görüşebilmek dileğiyle hep birlikte sağlıkla nice yıllara 79 makina diyoruz.
Atarsın bunu bize.
79 makina hep birlikte. 79 makina. 79 makina. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum.
Haydi sakın sileyim deme.